Sokak fotoğrafı. Seçimlere giderken dışarıdan pek kopmamak gerektiğini düşünüyorum. Etrafa olup bitene odaklanıp neler olabileceğini anlamaya çalışmalıyız. Altılı Masa'da Kemal Bey ne der, Meral Hanım nasıl karşılık verir bunu göreceğiz. Aday açıklanana kadar gelin çevremize bakalım. Garip olaylar peş peşe olmakta çünkü. Bakü'de Bağımsız Hareketler Zirvesi başladı. dokuz ülke orada yer aldı. Zirvenin açılışında konuşan Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, yeni dünya düzeni yeniden şekilleniyor. Soğuk Savaş sonrası en büyük Doğu-Batı çatışması yaşanıyor. Fransa'nın sömürgeci yaklaşımının son bulması gerekiyor dedi. Trump'la Başkan Erdoğan'ın da İsrail Başbakanı Netanyahu'nun da arası oldukça iyiydi. Biden için aynı şeyi söylemek zordu. Biden Trump'ı yenip Beyaz Saray'a geldikten bir süre sonra demokrasi zirvesi düzenlendi. Joe Biden'ın dokuz on Aralık iki bin yirmi bir tarihlerinde ev sahipliği yaptığı zirveye Türkiye'de, Macaristan'da davet edilmedi. yüz yedi ülke orada bulunurken Türkiye gibi büyük bir NATO üyesi yoktu. Angola, Gana gibi ülkeler yer alırken Türkiye ve Macaristan'ın yanı sıra İran, Rusya, Çin ve Afganistan gibi ülkelerde davet edilmemişti. Yoktu. Biden kendi deyimiyle bir yana otoriterliği, bir yana ise demokrasiyi koyuyordu. Tasnif de buna göre gerçekleşiyordu. Aslında dünyayı ikiye bölen, ikiye ayıran karşı kamp da bu noktada oluşturuluyordu. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan dünya dengesinde ise karşı tarafta komünistler vardı. Devam. Her taşın altında olduğu iddia edilen ve otoriter yönetimlerle savaşının olduğunu açıklayan Soros'a ve İsrail'e geçelim. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun oğlu Yair Netanyahu, babasının muhaliflerini hedef alan bir karikatürü sosyal medyada paylaşıyor ve ortalık ayağa kalkıyordu. Genç Netanyahu, Gıda Zinciri isimli paylaşımıyla Soros'u hedef alıyordu. İsrail Başbakanı Netanyahu, Obama'yla Biden'la da arasını bir türlü düzeltemiyordu. Ancak Trump'la arasından su sızmıyordu. Soros, Trump'la, Bush'la, Putin'le, Erdoğan'la, Modi'yle mücadele ettiği gibi Netanyahu'yla da uğraşıyordu. Depremden dolayı pek fazla gündem olamıyor ancak İsrail'de yüz binlerce insan haftalardır sokakta. Bizdeki geziden çok daha ötede büyük bir eylem içinde. Netanyahu ve Likud Partisi bir Kasım'da altıncı kez göreve geldi. Oluşturduğu koalisyon İsrail tarihinin en sağcı yapısı olarak ilan edildi. Filistin'i de Arapları da reddeden bir yapı bu. Neyse. Netanyahu Başbakanlığındaki koalisyon hükümetinin yargının bazı yetkilerini meclise devretmeye yönelik hamleleri ülkeyi karıştırdı. Zaten Adalet Bakanı Yariv Levin beş Ocak'ta Yüksek Mahkemenin yetkilerini sınırlandıran, yargının hakimlerin seçimi üzerindeki etkisini azaltan bir yasa planladıklarını duyurmuştu.
İsrail Yüksek Mahkemesi, anayasa taslağı olarak kabul edilen temel yasalara aykırı olduğu gerekçesiyle meclisin çıkardığı kanunları bozma yetkisine sahip. İşte Netanyahu da Yüksek Mahkemenin meclisin çıkardığı kanunları bozma yetkisinin elinden alınacağını ilan etmişti. Kavga da burada başlıyordu. Netanyahu'nun kendisine ait dosyaları kapatacağı söylentisinin yanı sıra Yüksek Mahkemenin içinin boşaltılması iç mesele gibi görünse de gerçekte yer alacağı eksenle ilgiliydi. İsrail ne tarafa düşecekti? Biden'ın karşıya koyduğu ekolün yanına mı yoksa Batı'nın içine mi? Zaten bunun yansımalarını sokakları dolduran protestocuların tavırlarından da anlamak ve görmek mümkündü. Protestocular zaman zaman Tel Aviv'le Kudüs arasındaki yoğun anayol trafiğini durdurdu. Birçoğu mavi beyaz İsrail bayrağı salladı. Demokrasi nidaları yükseldi ve İsrail diktatörlük değil, İsrail Macaristan değil sloganları attı. Macar lider Soros'un uzun zamandır hedefindeydi. Soros'un okuttuğu Viktor Orban da yargıyla birlikte demokratik kurumları yıpratmakla suçlanmaktaydı. İsrail karışıyor, içinden Soros'a kadar uzanan küresel bir kavga veriliyordu. Kavganın ritmi bu olunca Macaristan'da Orban da payını alıyordu. Ancak otoriter olmakla suçlanan Orban gibi, Modi gibi isimler seçimlerle geliyordu. Yani halk oy verdiği için yönetimdelerdi. Halk da mutlu olduğu için tekrar tekrar gelme başarısını gösteriyorlardı. Belki Soros'un ya da Biden'ın tanımlarında bir sorun vardı. Daha önce de yazmıştım. Soros, A B D Başkanı seçilen Trump için bir sahtekar, dolandırıcı ve sözde diktatör tanımlarını kullanıyordu. Bush için de gerekirse tüm servetimi kaybederim ancak bu adam gitsin diyordu. Şimdiki yeni hedefi de Hindistan lideri Narendra Damodardas Modi'ydi. Putin'i zaten biliyorduk. Azerbaycan lideri Aliyev, yeni dünya düzeni diyor ve Soros'un diline karşı olanların bir çatı altında toplanacağının işaretini veriyordu. Fransa üzerinden de Avrupa'nın karşılarında olduğunu ilan ediyordu. Soros'un Avrupa'nın bütünlüğüne ne kadar önem verdiği de ortadaydı. İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılmaması için gece gündüz çalışmış, kampanyaya para yağdırmıştı. Biden'ın işaret ettiği gibi, Soros'un çalışmalarında görüldüğü gibi bir akıl, bir el şimdi dünyayı bambaşka bir modelle ikiye bölüyor gibiydi. Eskiden yaşadığımız Doğu-Batı çatışması dışında çok daha kapsamlı, çok daha zor anlaşılır bir denge kuruluyordu. İsrail'de, Azerbaycan'da, Türkiye'de buna göre yerini belli ediyordu. Aylardır yazdıklarımı Reuters'ta analiz adı altında servis ediyordu. Konu altılı masaydı. Reuters, eğer altılı masa kazanırsa Batı'ya, Avrupa'ya yakın olanlar kazanacaktı diyordu. Erdoğan'ın yirmi yıllık iktidarında demokrasiyi zayıflattığı vurgusu yapıyor ve altılı koalisyon kazanırsa Türkiye NATO'nun sağlam bir müttefiki olduğunu gösterecektir diyordu. Masa kazanırsa Merkez Bankası'nın bağımsızlığından iklim değişikliğine kadar nasıl kararlar alınacağını açıklıyordu. Analiz aslında Erdoğan'ın kimlerle, ne şekilde nasıl mücadele edeceğinin de işaretlerini veriyordu.
Ülkede yaşayan yetişkinler oy kullanacaktı ancak sonuçları küresel olacaktı. Türkiye böyle bir seçime gidiyordu. Tansiyon kesinlikle artacaktı. on dört Mayıs'ta sandığa sadece Türkiye değil, dünya da gelecekti.